Ne oldu?
Ne mi oldu?
Bakıp duruyorsun da bir şey diyeceksin sandım.
Kızgın mısın bana?
Kızgınmış gibi mi görünüyorum?
Ya ne bileyim işte, sesin soluğun çıkmıyor falan.
Yo.
Belki de bu çocuk meselesi yüzünden bana kızgınsındır da.
O konuyu kapattım artık ben Ali. Sana surat falan da yapmıyorum.
Hakikaten mi?
Yani olmuyorsa olmuyordur çocuğumuz. Allah vermiyor işte. Böylesi daha hayırlı demek. Suratım asıksa özür dilerim. Tamam mı?
Tamam.
Hadi evde görüşürüz.
Hı hı.
Aa, Nermin?
Ne haber Sema?
Allah sen ne güzel şeysin böyle. Ay sen ne şekersin. Oy oy oy.
8 aylık oldu ablası.
Ay maşallah. Ay versene şunu kucağıma biraz. Oh oy. Ay ay ay. Oh mis gibi kokuyor mis. Oh. Aa kız bu koku ne? Ay bu süt kokusu değil. Ne yaptın sen yaramaz? <laughs> Yanında bezin varsa değiştiriverelim hemen dükkanda.
Yok ki. Evde hallederim ben, sağ ol.
Anne seni götürecek, sonra bir güzel temizleyecek. Canım benim. Sonra da bıcı bıcı yaptıracak. Tamam tamam hadi.
Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Alo, nasılsın Canan? Tabii ki ben de seni görmeyi çok isterim. Yok, ben işlerimi ayarlarım, sonra sana gelirim. Tamam, görüşürüz. O ne?
Annem çerçeveletmiş.
Elif aradın mı?
Şu işleri halledeyim, ararım.
Bankanın istediği raporlar mı?
Konuştun yani Ceyda'yla. Biraz bekleyecekmişiz.
Canını sıkma. Olumlu cevap alacağız. Elif'le görüşmeyi de işler yüzünden erteleme.
Sen ne yapıyorsun?
Birazdan Canan'a uğrayacağım. Akşama da Cem'le bir davete katılıyoruz.
Cem'le mi?
Hı hı.
Vay vay vay.
Ne?
Aranızdan su sızmıyor bakıyorum. Gündüzleri spor, akşamları davetler. İyi.
Of Ömer. Sadece arkadaşça bir yardım istedi. Eşlik etmemi rica etti, ben de kabul ettim. Arkadaşça.
Tamam canım. Bir şey demedik.
Ayrıca Cem'in hiç de tipim olmadığını bilmeni isterim.
Zıt kutuplar birbirini çekermiş. Handan Tekiner.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.